Selamünaleyküm sevgili dostlar. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki, Allah'ı ve Resulünü incitenlere Allah içlerinde ebedi kalacakları bir cehennem hazırlamıştır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de benim adıma yalan uyduran cehennemdeki yerine hazırlansın demiştir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam en zor zamanlarında, en acı durumlarında dahi ben alemlere rahmet olarak gönderildim, ben sadece alemlere rahmet olarak gönderildim diyerek ve defalarca tekrarlayarak insanlara zulmetmeye, beddua etmeye asla meyletmeyi de hem kendisi için hem sahabe-i kiram için yasaklamıştır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ne insanlara, ne ölmüşlere, ne savaş meydanındaki esirlere asla ve asla kötü bir muamelede bulunmadığı, asla bir işkence yapmadığı, kimsenin hakkına ve hukukuna Allah muhafaza riayetsizlik yapmadığı düşmanları tarafından dahi söylenirken, bugün maalesef Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin aleyhinde yapılan propagandalara alet olan bazı kardeşlerimiz var, şahit olduğumuz diyaloglar var. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanında sesini dahi yükseltmeyi Cenab-ı Hakk'ın yasakladığını biliyoruz. O yolda yürürken onun önüne dahi geçmekten, önünden yürümekten Cenab-ı Hakk'ın bizleri men ettiğini çok iyi biliyoruz. Nasıl olur da bu kadar hassas, bu kadar muhafaza edilmiş, peygamberliğinden önceki hayatı dahi düşmanları tarafından tasdik edilmiş şu Muhammed